Eğitim konusunda çok sayıda kısa ve uzun videolar yaptım ve çeşitli konularda eleştiriler getirdim. Burada maksadım hiç kimseyi rencide etmek değil, hiç kimseyi afişe etmek değil, hiç kimseyi ipe çekmek veya bir meslek grubunu hedef almak değil. Sadece Türkiye'deki eğitimin yetersizliği konusunda bir farkındalık oluşturmak amacıyla Türkiye'nin belki bu yanlış yoldan dönmesine bir katkımız olur düşüncesiyle bu çalışmaları yapıyorum. Bundan sonra da yapacağım. Ben lütfen rica ediyorum, hiçbir meslek mensubu ya da hiçbir şahıs burada şahsıyla ya da mesleğiyle ilgili bir hedef almanın söz konusu olmadığını bilmesini canı gönülden istiyorum ve hiç kimseyi rencide etmek niyetinde olmadığımı burada deklare etmek istiyorum.